Çalışmalarımızı yapılaşmanın az olduğu mahallelerden merkeze doğru yapıyoruz. 40 yıldır el değmemiş olan Çukurçayır ve Nasuhdede mahallesinde yapmış olduğumuz çalışma kapsamında İl Sağlık Müdürlüğü karşısında bulunan ara sokaklardaki sathi kaplama çalışmamız ile Nasuhdede mahallesindeki ara sokaklardaki sert zemin çalışmamız da sona erdi. Yapılaşmanın az olduğu mahallelerimizde başlatmış olduğumuz çalışmaların bir diğeri de Ahi Evran Mahallesi, Çay Değirmeni ve Kurt Ocağı mevkii. Söz konusu bölgedeki sokaklarımızda ise sathi kaplama çalışmamız sona erdi.